Bir konfeksiyon atölyesinde ütücülük yapan Miray ve Pınar'ın bir pantolon ve bir gömleği ütüleme süreleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Miray pantolonu 6, gömleği 3 dakikada, Pınar pantolonu 4, gömleği 6 dakikada ütülüyormuş. 20 pantolon ve 20 gömleği ütülemesi gereken Miray ve Pınar aynı anda pantolonları ütülemeye başlıyorlar ve pantolon ütüleri bitince gömleklerden ütüye devam ediyorlar. Önce şöyle yapalım bakın. 6 dakikada pantolon ütülüyor, 4 dakikada. O zaman Miray 12 dakikada 2 pantolon. Pınar ise dakika üzerinden gidiyorum. Aynı dakika üzerinden. 12 dakikada 3 pantolon ütüler. O zaman bu iki arkadaş 12 dakikada 5 adet pantolon ütülemiş olur. Kaç pantolon vardı? 20 pantolon var. O zaman bunun 4 katını alıp 20 pantolon diyorsak sürenin de 4 katını almam lazım. Beraber 48 dakikada ütülerler. Yani pantolonlar 48 dakikada tamamı ütülendi. Daha sonra demiş pantolon ütülemeleri bitince gömleklerden ütüye devam ediyorlar. İkisinin de ütülemiş oldukları kıyafet sayıları eşit olduğu anda Pınar işi bırakıyor. Hemen o zaman şuna gelelim. 48 dakika kenarda dursun. Başka bir şey istemiş. Buranın 4 katını aldık. Miray 8 pantolon ütüledi. Pınar 12 pantolon ütüledi. Sonra bunlar gömleklere başladılar. Miray 6 dakikada 2 gömlek ütüler. Pınar ise 6 dakikada 1 gömlek ütüler. Şimdi bakın ütüledikleri kıyafet sayıları eşit olacak. Şu an Pınar Miray'dan 4 adet fazla ürün ütülemişti pantolonlar bitince. 4, şurayı 8, burayı da 4 yaparsam istediğine ulaşmış olacağım sorunun. 4 katını aldık. 24 dakikada Miray 8 gömlek ütüledi. Daha sonra 24 dakikada Pınar da 4 gömlek ütüledi. Bakın toplam ürün ne oldu Miray'ın? 16. Pınar'ın da 16 oldu. Şu an kim bıraktı işi? Pınar işi bıraktı. Nerede bıraktı? 12 gömlek ütülendiği anda. Kaç gömlek kaldı o zaman? 18 adet gömlek kaldı ütülenecek. Kalan işi Miray tek başına tamamlamış olduğuna göre Miray bir gömleği 6 kaç dakikada? 3 dakikada ütülüyorsa 18 gömleği 54 dakikada ütüler. Yani bu Miray'ın tek başına çalıştığı süre, ütü yaptığı süre. Burada kaç dakika beraber pantolon ütülemişlerdi? 48 dakika. Bir de burada 24 dakika gömlek ütülemişlerdi beraber. 48 artı 24 artı 54. Yani şurası kaç oldu? Bu kısım 72. 54 daha cevabım 126 dakika olarak gelecektir. Yani B şıkkı.